Herkese selamlar dostlar. Excel dünyasına yolculuk serimize hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık olarak 10 ila 15 videodan oluşacak olan bu seri esasında bizim Excel ile modelleme eğitimi yolculuğumuzun hazırlık süreci. Nedir bu Excel ile modelleme eğitimi yolculuğu? Bir Excel eğitimi arkadaşlar esasında ama içinde çeşitli dostluklar, arkadaşlıklar kurabileceğiniz katılımcılardan oluşan, takım çalışmaları yapabileceğiniz vakaları içerik olarak size sunduğumuz, en önemlisi de biz kültürünü özümseyeceğiniz bir ortam. Abi bir dakika, eğitim yolculuğu dedin ama ortamı anlatın. Evet, bizim önceliklendirmemiz ortam arkadaşlar. Birlikte bir tutkuyu oluşturacaksınız. Geçirdiğiniz o süre boyunca içerideki kişilerle iyi anlaşmanız bizim için önemli. Çünkü evet, herkes eğitim veriyor. Şuraya bastığın zaman şu olur, şu fonksiyonu getirdiğin zaman şunu döndürür. Bunu herkes veriyor arkadaşlar. Ancak biz size ortam vaat ediyoruz. O ortamdaki arkadaşlıkları, dostlukları vaat ediyoruz. O ortamda dostluklar kurduğunuz kişilerle yaptığınız takım çalışmalarının, geceleri çalışmaların, sunduğunuz verilerin, ortaya koyduğunuz değerin hakikaten özünden bahsederek ilerlemek istiyoruz biz. Yoksa eğitim herkes verir. Zaten biz de bu konuda iddialıyız. Süreç tamamlandığında ben çok iyi Excel öğrendim diyeceksin zaten. Ancak biz şunu da demenizi istiyoruz süreç tamamlandığında. Ben çok güzel dostluklar edindim. Bak şu şehirde şu dostum var, artık yanına gidebilirim. Şu şehirde şu arkadaşla beraber şu tarz projelere adım attık. Ne sayesinde? İşte bizim yapmış olduğu eğitim yolculuğu sayesinde demenizi istiyoruz. Bunu yaptık arkadaşlar çünkü biz daha önce inşaat mühendislerine ve endüstri mühendislerine özel 2 tane eğitim kurgusu gerçekleştirdik bizce ve bizle. Oradaki arkadaşlıklar birbirlerine iş buldular, iş kurdular, işte yeni dünyaya adım attılar. Kültürel olarak kaynaştılar çünkü. Türkiye'nin dört bir yanından katılımcımız vardı içeride. Online olmasının avantajıydı bu bizim için. Neyse, sözü çok uzatmayalım. Eğer siz de Excel ile modelleme eğitim yolculuğuna katılmak isterseniz internet sitemizden başvuru süreçlerini takip edebilirsiniz. Hadi biz şimdi asıl konuya dönelim. Excel dünyasına yolculuk diyoruz. Ve altında demişim ki Excel aslında hiç de X değil. Niye böyle bir cümle kuruyorum abi ben? Genelde tüm eğitimlerimde kuruyorum bu cümleyi. Excel aslında hiç de X değil diye. Abi eskimiyor çünkü ya yazılım. Sürekli olarak bir böyle dönüşüm içerisinde. Her yıl yeni özellikler geliyor. Hatta öyle bir özellik geldi ki Copilot diye sen tarif ediyorsun. Çat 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 o gidiyor yapıyor. Tarif ediyorsun, bakın kod yazıyorsun, fonksiyon çağırıyorsun demiyorum, formül oluşturuyorsun demiyorum. Tarif ediyorsun. Anlatacağım. Eğitim serisinde ondan da bahsedeceğiz. Ancak işte X demememin sebebi bu. Sürekli bir dönüşüm içerisinde olması. Ve iddia ediyorum şu an Türkiye'de %90'dan fazla şirket Excel'i her aşamada kullandığından dolayı Microsoft dese ki ben Excel'i dönüşümünü durdurdum kardeşim, bu yıl sonuncusuydu dese çoğu şirketin eli ayağına dolanır. Neden? İnsan kaynaklarından tut üretime, üretimden tut satın almaya, pazarlamaya, muhasebeye kadar çoğu yerde Excel kullanılıyor. Ve süreçlerin hepsinde evet belirli ERP programlar, SAP programlar kullanılabiliyor. Ondan şey yapmıyorum, bahsetmiyorum bile. O ayrı. Oradaki verileri dahi böyle analiz edip kullanabilecekleri yapıya dönüştürebilmek için Excel'i ara program olarak, ara yazılım olarak adına ne derseniz kullanmak durumunda şirketler.
Bundan kaynaklı da Excel hiçbir zaman eskimez arkadaşlar. 95 yılında da Excel bizim işimizi çözüyordu. Şimdi de işimizi çözüyor ve hayatımızın her yerinde. Tabii bu her yerinde demek. Excel'in büyüklüğünden bahsetmek çok somut olmuyor. Soyut olarak kaldığından dolayı da çoğu katılımcı anlamakta, tasavvur etmekte zorlanabiliyor. İşte biz bu sunumla beraber, ilk videoyla beraber sizin bunu hayal edebilmenizi, aklınızda canlandırabilmenizi istiyoruz. Ve bunun için de bazı içerikler geliştirdik. Hadi hep beraber şimdi ilk adımı atalım. Tüm eğitimlerimde, buluşmalarımda sorduğum gibi burada da sormak istiyorum. Şöyle bir düşünün abi. Excel deyince aklınıza ne geliyor? Ben soruyorum katılımcılara. Çoğu hesap makinesi diyor, tablo diyor, sunum diyor, grafikler diyor, ekonomi diyor. Muhasebeleştirmekten bahsettiğinden dolayı. İşte verilerden bahsediyor, bilgilerden bahsediyor, içerisine girdiği, tuttuğu. İşte okuldan bahsediyor kimi. Ya böyle uzayıp gidiyor. Ancak işte hangisi doğru diye sorduğum zaman takılıp kalıyoruz. Niye takılıp kalıyorum abi cevaplandırmakta biliyor musun? Çünkü hepsi doğru. Evet, Excel deyince aklına hesap makinesi gelmesi çok normal. Çünkü hesap yapıyorsun içerisinde. Tablo gelmesi çok normal. Çünkü zaten çoğu kişi bunu tablo aracı olarak kullanıyor. Çıkarken bile reklamlarında böyleydi. Asansörde çıkıyorlar yukarıya doğru birkaç tane çalışma arkadaşı işte asansörde oluşturuyor tabloyu ve Excel'i böyle reklamını yapmışlardı. Sunumlar, grafikler, bunların hepsi doğru abi. Excel her işi senin için yapabilir. E tamam o zaman ben Excel'i nasıl tanımlayacağım? Tanımlamayacaksın abi. Tanımlamayacaksın. Şunu diyeceksin sadece bak. Bak sadece kelimesini kullanarak. Excel evet bir hesap makinesi kullanımına göre ama sadece hesap makinesi değil. Excel evet bir ekonomi aracı, muhasebeleştirme aracı ancak sadece muhasebe aracı değil. Anlatabiliyor muyum? Bunu söylediğin zaman Excel'i tanımlamış olursun. Excel ne abi? Excel'in kapsayıcılığı o kadar geniş ki Excel her şeyi yapabilen bir yazılım abi. Her şeyi yapabilir mi gerçekten? Her şeyi yapabilir. Bunu göreceksin. Ve o kadar büyük bir program ki hayal etmesi dahi gerçekten böyle zor. Ama biz bu videoda sizlere bunu hayal ettireceğiz. Hem de gerçek örneklerle. Peki. Ya bu sayı ne böyle? 17 milyar 179 milyon 869 bin 184. Allah Allah. Şaşırdın değil mi bu sayıyı görünce? Çok büyük bir sayı. Bu kadar paran olsa yıllarca yaşarsın. Anlatabiliyor muyum? Bak paradan girdim hemen. Yani bir de dolar olsa 40 ile çarp. Oo. Şimdi bu videoyu 5 yıl sonra izleyenler diyecekler ki ya şu tarihte de dolar 40 liraymış deyip gülecekler. Bizim işte eski dizileri, filmleri izleyip de o dolar çok ucuzmuş dediğimiz zamanlar gibi. Neyse konumuza dönelim. 17 milyar sayı abi. Ne bu abi sayı? Anlatacağım. Ama öncelikle hadi gelin Excel'in bir arayüzünü tanıyalım. Abi Excel'i açtım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ekran görüntüsü bir laptop ekran görüntüsü. Sen açtığın zaman masa üstünde de veyahut da televizyona bağladığında bile Excel'in görüntüsünde değişiklikler olabilir. İşte bazılarına yazılar eklenebilir. Mesela örneğin şurada olduğu gibi. İşte buralarda yazı olabilir. Şunlar bir iç içe geçmiş durumda. Buralara yazı dediğim şu şekilde açıklaması eklenebilir. Yani anlatabiliyor muyum? Sadece sembolü ya da işte buradaki ikon değil de yazıyla beraber gelir. Açtım kardeşim ben Excel'i. Bizi ne karşılıyor? İşte böyle bir ekran karşılıyor. Yukarıda dikkat edersen dosya, giriş, ekle, çiz diye sekmeler var. Adına sekme diyoruz biz bunları. Sekmelerin içerisinde de Excel'in çeşitli kullanılabildiği bölümlerden oluşan, bölmelerden oluşan Özellikleri var. İşte zaten çoğunuz Word kullandığınızdan, PowerPoint kullandığınızdan dolayı şu an giriş sekmesindeki bölmelere hakimsiniz. Şuradaki şeyler biraz size yabancı gelecektir. İşte şunlar biraz yabancı gelecek. Bir de şu taraf yabancı gelecek. Ancak şu kısım çoğu ofis programında var olan bir kısım. Bunların hepsini eğitimde anlatacağım arkadaşlar. O yüzden sadece tanımaya çalışalım şu anda. Peki devam edelim. Şurada gördüğünüz geniş bir alan var. Dikkat ederseniz şöyle bir alandan bahsediyorum. Bu alan çoğunuzda ince bir çubuk halinde olabilir. Onu şuradaki ok işareti var. Dikkat edin bakın şuradaki ok işareti. Buna tıklayarak açabilirsiniz. Ben genelde açık olarak kullanıyorum. Çünkü yazmış olduğum formüller bazen alt satırlara geçebiliyor. Ne yapmam gerekiyor benim de? Takip edebilmem için o ince çubuk halindeki formül çubuğu benim işimi görmüyor. Ne yapıyorum? Büyütüyorum biraz daha. Dikdörtgen bir hale geçiriyorum. Peki devam edelim. Fonksiyon açar demişim hemen formül çubuğunun üst tarafındaki yere. Fonksiyon açar. Bir dakika, nasıl yani? Formül çubuğunun üst tarafındaki fonksiyon açar. Peki tamam. Yani şöyle fonksiyon işareti. Hepimiz zaten liseden işte fonksiyonları açarken F ile devam ediyorduk. Hatırlarsınız onu. Bu da öyle bir şey. Burası da formül çubuğu demiştik. Evet doğru. İyi de kardeşim bir dakika. Bak kafam karışmaya başladı. Formül ne? Fonksiyon ne? Yani Excel kullanıcılarının genelde öyle kabataslak söylediği şeyler bunlar. Formüller, fonksiyonlar. Ama ben sizin anlayabilmeniz için biraz daha netleştireyim bunu. Fonksiyon abi yemek yapmak için kullandığın bileşenler gibi düşün. Formülde yemek. Bileşenlerden kastım da işte havuç, işte salça, soğan, biber. Bunların hepsi birer fonksiyon. Bunların hepsini böyle tak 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 doğrayıp işte bir şeyin içine attığım zaman ne oluyor? Formül oluyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Fonksiyon Excel'in içerisinde kayıtlı olan ve çağırdığında senin için işi kolaylıkla yapabilecek olan bir özellik diyelim. Tamam mı? Formülde birkaç tane fonksiyonun bir araya gelmesi veyahut da işin içerisine artık hücreler vesaire bir şeyler girdiği zaman oluşan yapı. Ancak anlatım esnasında ben bazen fonksiyona da formül diyorum, formüle de fonksiyon diyorum vesaire vesaire. Oralara çok takılmamak gerekiyor. Ben değil sadece, herkes aynı şeyi yapıyor ama siz biraz daha özelliğin ne olduğunu anlayın diye burada vermek istedim ben. Ve sütunlar diye bir böyle göstermişim bir yer arkadaşlar. Dikkat edin. A, B, C, D, E, F, G uzayıp gidiyor bu. Peki bu sütunlar ne işe yarayacak? Ama önce gelin bakalım ne oluyormuş, ona devam edelim. B sütunu. He. Sütunları ben demek ki sütunun harfine göre isimlendiriyorum. İşte B sütunu, H sütunu civarı. Satırlarda sol tarafta yer alıyor. Bu satırlarda yine birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır diye isimlendirebiliyorum. Ve bir hücreyi eğer ki ben işaret edeceksem onu E7 hücresi olarak işaret etmişim. Dikkat edin bakın. Bak dikkat et abi. E'den 7'ye E7 hücresi. G'den geliyorum, 10'a geliyorum. G10 hücresi. Tamam. Bunlar çok basit şeyler Bahadır. Ya bunlar çok gerçekten anlatman gerekiyor mu? Evet anlatmam gerekiyor. İyi dinle buraları. Çünkü buraya hakim ol ki daha sonrasında ne demek istediğimi iyi anla. Bak orada bir tane yeşil etrafı dikdörtgen olan alanı seçmişim. Seçili A1 hücresi böyle gözüküyormuş. Çok iyi. Ve şu yukarıda diyor name box dedikleri, ad kutusu dedikleri hücrenin adını gösteriyor. Seçtiğin hücrenin adını sol üst köşede görebilirsin. Ve hatta daha ileriki seviyelerde anlatacağım eğitimlerde bir konu olan şey ama burada söyleyeyim. O name box'a tıklayıp isim verdiğin zaman da artık o hücrenin ismi A1 değil başka bir isim olur. Tamam, bu aklında bulunsun.
Tamam, eyvallah, buralara geldik. Acaba diyor bir ekrana ne kadar hücresi var? Bakın biraz önce ben sana sekmeyi, bölmeyi, formül çubuğunu, fonksiyon açarı, hücrelerin nasıl isimlendirildiğini anlattım. Aklıma bir anda dedim acaba bir ekrana ne kadar hücre sığıyor sorusu geldi. Peki şu aşağıda gördüğün bir yer var, görüyor musun? Yakınlık düzeyi olarak ifade edilen. Orayı oynattığın zaman ne yapıyor? Bak şu an %60'da diyor. 12 tane sütunla 14 tane satır sığıyormuş. Ve sen bunu biraz geriye çektiğin anda, yani küçülttüğün anda ne oldu şimdi? 49 tane sütun ile 58 tane satır sığmaya başladı. Yani yakınlık düzeyini artırıp azaltarak ben ne yapıyorum? Bir sayfadaki, şu an görünen sayfadaki, yalnız dikkat edin altını çizerek söylüyorum. Excel hücrelerinin sayısını belirleyebiliyorum. Güzel. Devam edelim. Peki toplamda ne kadar satır ve sütun var? Oo, güzel soru. Yani şimdi ben sıfıra çektim diyelim yakınlık düzeyini. Ne kadar sığacak? Çarpacağım değil mi? Yani sütun sayısıyla satır sayısını çarpacağım. Aradaki hücre sayısını bulacağım. Ama diyor ki ben diyor ne kadar sütun satır var onu merak ediyorum diyor. Peki abi diyorum. 16.384 tane sütun var. Çok iyi. 1.048.000 tane de küsür satır var. Oo, hakikaten çok büyük sayılar arkadaşlar bunlar. Bakmayın öyle. Yani düşünsenize bu ikisini çarptığınız zaman kaç tane hücre yapıyor? <laughs> Gördünüz mü şimdi? Bakın başta size söylediğim o sayı. 17 milyar. Of, çok büyük değil mi? 17 milyar. Bu kadar hücre var arkadaşlar. Tabii yine bakın canlandırması çok zor sizin için eminim. O yüzden şimdi biz artık adım atacağız Excel'in şaşırtıcı atlasına. Ne demek istiyorum? Abi evet, sütunları tanıyacaksın, satırları tanıyacaksın, hangi sekmede ne var onu bileceksin. Eğitimde bunların hepsini anlatacağım zaten size. Geç bunları. Excel'in arayüzüne şöyle bir hakim ol. Hücrelere şöyle bir hakim ol. Şimdi gel seninle esas Excel'in büyüklüğünü beraber konuşalım. Neyden bahsediyorum? Abi şimdi ekranı ilk açtım. Tamam, açtım. Bir laptop ekranından bahsediyorum. Açtığım zaman benim bir sütunumun genişliği 64 pikselmiş. Bir satırımın genişliği de, sunum hazırladığım programda arkadaşlar bu kadar satırın küçüklüğünü ifade edebilecek ölçü yoktu. O yüzden ikisini gerçi seçtim. Oraya 40 piksel yazdım. İşte bir satırın genişliği de 40 pikselden 20 pikselmiş. Tamam mı? Tamam, okey. Hadi biraz dönüştürme yapalım. Biraz böyle beyin jimnastiği yapalım. Oo, sayısallara geldik. Ben psikoloji okuyorum. Oo, sayısallara geldik. Ben eşit ağırlıkçı adamım. Dur abi. Hiç girme oralara. Sayısal falan değil ya. Excel'i kullanmak sayısalcıların işi değil abi sadece. Sakin ol. Bunu herkes yapabilir. Hepimiz öğrendik bunu. 96 piksel 1 inçmiş. Yani 2.54 santimmiş abi. 96 piksel. Şimdi diyor ki 2.54 santimim 96 pikselse 1 santimim kaç piksel, bunu bir bulayım ben. Ne işime yarayacak? Şimdi sakin ol. Bir bulalım. Okey, bulalım abi. 37 pikselmiş. Tamam. Şurada kenarda gördüğün nokta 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 yazdırma sınır çizgisi diye isimlendirdiğim bir çizgi var. CTRL P yapıp ESC'ye basarsan Excel'de otomatik olarak bu yazdırma sınır çizgisini belirler ve bir A4'e yazacak olduğu alanı sana gösterir. Tamam mı? Tabii sen sayfayı seçebilirsin. Büyüklüğü işte A4 değil de A3 vesaire. Onlar değişir, o önemli değil. Şu an A4 üzerinden gideceğim ben sana büyüklüğü ifade edebilmek için. Bakın dikkat edin.
Bir yazdırma sınır çizgisine. Say abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sütun sığıyor. 50 tane satır sığıyormuş. Altta göremedim. 450 hücre yapar mı kardeşim? Tamam. Ben merak ettim. Gittim elimdeki toplam hücre sayımı var olan şu an ekranda bir sayfaya sığacak olan hücre sayısına böldüm. Dikkat et. 38 milyon tane A4. Bak düşünebiliyor musun? Hayal edebiliyor musun? 38 milyon tane A4. Sen bunu git bir de bir top A4 kağıdı var ya. Ne kadar var? İşte örneğin 500. Bir de 500'e böl bunu. Top olarak hani bir top olaraktan kaç tane top A4 kağıt varmış? Excel'i yazdıracak olsam ne kadar A4 gerekiyor görüyor musun abi? Excel'deki sayfayı şu an bir sayfası bakın. Excel çalışma kitabında bir tane sayfanın içerisindeki 17 milyar tane hücreyi hiç boyutuyla uğraşmadan 64 piksele bir tane satırım 20 piksel olacak şekilde ayarlarsam 38 milyon tane şey gerekiyor. A4 gerekiyor. Hayal edebildim biraz daha. Devam. Şimdi bunu biliyorum ben. 1 santimim 37 piksel. Ve diyorum ki kardeşim 1 santimim 37 pikselse 64 pikselim yaklaşık 1.70 santimmiş. Tamam mı? Ben şimdi şu hücreyi aldım şöyle. Arkasına bunu koydum. Arkasına bunu koydum. Arkasına bunu koydum. Arkasına bunu koydum. Böyle koya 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 gittim. 16.000 küsür. Tamam mı? Tek satırda ilerledim ve arkasına koydum. Sonra şu satırı buradan aldım. Bunun arkasına koydum. Bak şimdi. Bunu koymadan önce şu ne kadar yapıyormuş ona bir bakalım. Diyor ki benim diyor şu an şu sistemle düşündüğüm zaman 1.70 ile diyor 16.384 tane sütun var mı? Bunları yan yana koyarsam tek satırda diyor uzunluğum diyor 27.000 santimmiş. Tamam, devam ediyorum. Yani 270 metre oldu. 278 metre olarak kabul ederek ilerleyelim diyor. Ve diyor sonra diyor tüm satırları uç uca koyarsam. Yaklaşık olarak elde ettiğim bakın arkadaşlar metre cinsinden uzunluğun kilometresine bak. 292.000 kilometre. Şuna bir bak. 292.000 kilometre yol yapıyor. Hani bakın Türkler genelde böyle ölçer ya işte buradan yan yana koysam İstanbul'a kadar yol olur hikayesi var ya. Buna bir bak. 292.000 kilometre. Buna ne demek oluyor biliyor musun? Hepimiz coğrafya gördük. Türkiye haritasını getirelim. Türkiye'nin şuradan şurası yani Hatay'dan Sinop arasındaki kuş uçumu uzaklığı nasıl hesaplarız? İşte 36'ya 42 değil mi paralellerinden 111 kilometreden çarparsam 666 kilometre. 292.000 kilometreyi 666 kilometreye bölersem abi ben 438 kez kuş uçumu uzaklığa denk geliyor. Yani buradan koyduğum zaman işte yan yana İstanbul'a kadar yol olur hikayesini geçiyorum. Türkiye'nin kuzey ile güney arasındaki kuş uçumu uzaklığı ele alarak hesap yaptığım zaman Excel'deki tüm sütunları, hücreleri pardon, yan yana koyduğumda 438,5 kez git gel yapabiliyorum. Git gel derken yani işte iki kez oluyor git gel yaptığım zaman. Onu işte böl 2'ye ona göre git gel hesapla. Anlatabildim mi? Büyüklüğü bir tasarruf edebilir mi? Tasavvur edebilir misiniz arkadaşlar? Ya, hayal edin. Excel'in içerisindeki. Hatta daha da ileri gidiyorum abi. 17 milyar tane hücre var. Soruyorum bak şu an sana ben. 17 milyar tane hücrenin her bir hücresine bir saniyede ben veri girişi yapacak olsam tüm hücreleri doldurmam ne kadar sürer? İnanamayacaksınız çıkan süreye.
Tamam mı? İnanamayacaksınız. Ne yapacağım? 17 milyar saniyem var diyeceğim. 17 milyar saniye. Bunu böleceğin 60'a. Dakikaya çevireceğim. Bunu böleceğin 60'a. Tekrardan saati bulacaksın. Bunu tekrardan neye böleceksin? 24'e. Onu da 365'e böldüğün zaman çıkacak olan süre yıl bazlı olacak ve inanamayacaksın. Hatta denemek için sen elle girme. Excel senin yerine girsin diye bir hareket yap. Aç bir tane dosya. Dikkatli yap ama bunu. Tüm sütunları, satırları, hücreleri pardon, CTRL A ile seç. Bir tane değer gir. Örneğin A harfine bas. Sonra CTRL'ye basılı tutarak Enter'a bas. Bu şeydir, toplu doldurmadır. Sana Excel uyarı verecek. Diyecek ki 60 saniyen var, karar ver. Emin misin kardeşim, bu istediğin şey çok uzun sürecek. Yapalım mı? Excel bir duruyor şimdi, bir düşünüyor. Kardeşim gerçekten yapsak mı bu işi falan diye. Sen Enter'a bastığın anda Excel o verileri girmeye başlayacak. Dönecek, dönecek, dönecek. Ya bilgisayarını çökertirsin ya da Excel sana başka bir uyarı verir. Merak ediyorsan yap. Büyüklüğe bak kardeşim, büyüklüğe. Yaklaşık 563 yıl mı ne çıkıyordu zaten işte birer saniyede girsen. Yarım saniyede girsen. Hatta 4'te 1 saniyede girsen. Tamam mı? Yine de 563 yılı böl 4'e yaklaşık 150 yıl kadar bir şey yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum abi? Excel'deki büyüklüğü tasavvur edin lütfen. Tamam, devam edelim. Bitti mi? Bitmedi. Bakın büyüklüğünü anlamak hakikaten çok zor. Yani biz zaten normalde söylediğimizde anlaşılması zordu. Şu an belki daha da zorlaştırdık. Ancak hayal edin diye gerçek örnekleri verdik. Biz bazen bunun paylaşımlarını yaptık. İşte kaç tane futbol sahası yapar falan ölçerek gidersek gibi. Daha iyi anlayın diye yaptık. İşte dünya nüfusunu girmeye çalışsak Excel'e daha yarısı boş kalıyor falan. Öyle düşünün yani. Ama bitmedi. Excel daha bir de bu şekilde bir program yapmış. Tabii o zamanlarda bu kadar sütun satırı yoktu daha. Yani belki de yanlış hatırlamıyorsam 250 küsür mü ne şey vardı, sütun vardı. 1000 tane satırı vardı o zamanlarda da büyük aslında o zamanlara göre ama yine de Excel bunlarla sınırlı kalmıyor ve gizli oyunlar ekliyor, tamam mı? Ne yapıyor mesela? Diyor ki kardeşim uçuş simülatörü eklemiş 97'ye. Nasıl yapıyorsun bu uçuş simülatörünü? İşte diyor ki yeni bir Excel dosyası aç. İşte F5'e bas, Git'i seç, işte şunları yaz, bunları yaz. En son seni bu uçuş simülatörüne götürüyor. Gizli koymuşlar bunu yani bulun diye. İşte uçuş simülatöründen sonra şöyle bir oyunda koymuşlar 95 yılına. Yani adam böyle muazzam bir şey yapmış. İşte 2025 yılındayız şu anda. 2025 yılında neler gelmiş Excel tarafında gelişerek ve 95 yılında yaptıkları uygulamada, yazılımda adam daha bir de gizli gizli oyun başlatılmış yani, anlatabiliyor muyum? Kombinasyon sonrası oyun başlatıyordu diyor mesela. Her şeyi ne demek istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Pinball diye de bir oyun varmış mesela, onu da siz araştırın. Oldu mu arkadaşlar? Excel'i biraz daha tasavvur edebildik mi? İşte bu ilk videoda bunu bahsetmemin, bunlardan bahsetmemin sebebi Excel'i bir anlayın. Çünkü Excel'ce düşünebilmek için Excel'i bir tasavvur edebilmek lazım.
Bununla alakalı LinkedIn'de bir yazımız da var. Onu da okuyun lütfen, rica ediyorum. Çünkü Excel'i şu an kullanırken biz çok kabataslak kullanıyoruz arkadaşlar. Rastgele ya, evet işte tablo yapabiliyor musun? Evet. İşte birkaç tane toplama çıkartma formülünü yazıyor mu? Yazıyorum. E-topla bile biliyorum ben ya, biliyor musun? Düşey ara da kullanabiliyorum. Evet biliyorum abi. Şu an Google'a yaz. Excel'i öğrenmek için bilinmesi gereken fonksiyonlar diye 15 tane fonksiyon çıkacak. Onları anlatacağım zaten sana. Ama mühim olan onları bilmek değil. Mühim olan onları konuşturabilmek. Excel'e ne istediğini anlatabilmek. Tarif edebilmek. Şimdi Copilot diye fonksiyon çıktı. Tarif edersin, sıkıntı yok. Ama onun da yapamayacağı şeyler gelecek. Başka bir şey çıkacak. Önemli olan bunları takip edebilmek, Excel öğrenebilmeyi öğrenmek. Biz size bunlardan bahsedeceğiz. Bu 10-15 videoda dahi olsa temel atacağız. Herkesi aynı seviyeye taşıyacağız. Sonra Excel ile modelleme eğitimi yolculuğunda buluştuğumuzda bambaşka şeyler anlatacağız arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi diğer videolarla beraber şu seriyi güzelce tamamlayıp Excel ile modelleme eğitimi yolculuğunda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.